Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Göbeğim görünüyor mu? Yok çünkü. Kahvemi de aldığıma göre başlayabiliriz. Evet arkadaşlar merhaba. Bu hafta size efsane oyunlar, efsane komiklikler, efsane şakalar yapmak yerine böyle bir video çekelim dedik. Böyle derken biz ne yapıyoruz videosu bu. Biz bu kanalda ne yapacağız sorusunun bir cevabı yok. Çünkü bu kanalı açmamızın sebebi istediğimiz her şeyi yapmak. Aslında bu kanal tabiri caizse sizin iç sesiniz olabilir. Gündelik hayatta yapamadıklarınız ya da birbirinize söyleyemedikleriniz, söyleyemediklerinizden ziyade itiraf edemedikleriniz de olabilir. Buna dair bir şeyler bulacaksınız diye ümit ediyorum. Sabit bir yapacağımız bir şey yok açıkçası. Sadece komik şakalı videolar ya da ne bileyim eğlendiren, güldüren videolar çekme gibi bir gayemiz yok. Sadece biz çok eğleniyoruz. Bu eğlenceyi paylaşmak niyetimiz. Doğru mu? Başka bir şey değil yani.
Aslında bir televizyon kanalı da olabilir.
Evet, televizyon kanalı olaraktan düşünülebilir gerçek manada. Ama biz izdivaç çekmeyeceğiz. Şöyle açıkçası bu olay nasıl gelişti? Biz bu kanalı nasıl açtık, nasıl kurduk? 2012'den beri böyle bir şey yapsak mı diye bir fikir var ama çeşitli sebeplerden dolayı bir türlü girilmedi. Yani iyi ki girilmedi dediğimiz yerler de var ama keşke girseydik dediğimiz yerler de var. Ama hiçbir şey için geç değil. En nihayetinde biz eğlenmek için buraya girdik ve gerçekten çok eğleniyoruz. Gördükleriniz görebileceklerinizin teminatıdır. Keşke göremediklerinizi de gösterebilme imkanımız olsa. Fakat kameranın arkasında oturan kurum sanırım göremediklerinizi görememenize sebep yani.
Ya beni linç ettirmeye çalışıyorsun.
Alakası yok. Ya bir türlü başlayamıyorsun ya. Toplum olarak bir problemimiz sanırım bu, bir türlü başlayamamak. Biraz bu pandemi muhabbeti de bize sebep olmuş olabilir. Ama çok sevdiğim bir söz var. Türk gibi başla, Alman gibi devam et diye. Bu sözün tecellisiyiz yani. Türk gibi başladık ve Alman gibi devam etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Yani sözün özü şu: biz millet olaraktan tüm Anadolu coğrafyası bir şeylere balıklama atlamayı severiz. Huyumuzdur. Hoşumuza gider daha doğrusu bu durum sanırım. Yani risk diye bir şey bizim hayatımızda çok da lügatımızda yok. Düşünmüyoruz çünkü ne olacağını sonunda. Çok önemi yok ama başlarken kesinlikle böyle olmalı da bizce en azından. Alman gibi devam etme hususunda da işte o malum adamların disiplinli olduğunu söylüyorlar ya, ki yani bu bütün dünyanın bildiği bir şey en nihayetinde söylüyorlar ya derken. Öyle de devam etmeye çalışıyoruz. Güzel, bu süreçte bize çok fazla katkıda bulunan insanlar, eşimiz, dostumuz var. Müthiş bir durum. Şu sağ ya da sol tarafa falan yazmaya kalksam muhtemelen ekranda göremezsiniz beni. Muazzam insanlar. Onlara milyarlarca kez teşekkür ediyorum. Harikalar çünkü. Güzel dostlar biriktirmişiz yani. Yani bu işe girmekteki amacımız bir şeyler üretmekti ve sonucunu düşünmeden bir şeyler üretmek müthiş bir şey bu arada. Müthiş bir his daha doğrusu. Sonucunu düşünmeden derken bu şöyle bir şey. Biz eğleniyoruz ve sadece bunu kayıt altına alıyoruz demiştik. Bu yani sonucunu düşünmemekten kasıt bu. Muazzam insanı psikolojik olarak iyi hissettiriyor. Bence insanlar kesinlikle YouTuber olmalılar ya. Biz neden daha önce YouTuber olmadık? O da enteresan bir durum gerçekten.
Gerçekten öyle.
İyi hissettiriyor yani.
Bir yerden başlamak lazım, evet. Gördüğün zaman insanların o seni izlediklerini O haz gerçekten hiçbir şeyde yok abi.
Kesinlikle ve mesela şey değil mevzu bahis. İşte böyle binlerce kişinin izlemesi falandan ziyade. Ya abi orada video atıyorsun ve 10 kişinin izlediğini görmen, en nihayetinde orada 10 tane insan var yani. Müthiş bir durum.
Değerli hisset.
Evet, değerli yani. Yaptığın işin kıymet gördüğünü anlık olarak farkına varman güzel hissettiriyor. Bu yüzden kafasında fikri, düşüncesi olan herkes mümkünse YouTuber olsun. Bunu istememizin sebebi belki çok fazla işte ulan bu YouTuber'lar artıyor falan diye böyle bir düşünce de olabilir. Bunu istememizin sebebi şu: YouTube'da ne kadar daha çok insan olursa o kadar daha güzel şeyler olmaya başlayacağına inananlardanız açıkçası. Yani her daim bir şeylere ihtiyaç var. Ama en nihayetinde asıl amaç gerçek manada üretmek ve çok hızlı üretiyorsun. Çok hızlı tüketen bir topluma çok hızlı üretiyorsun. Bu müthiş bir keyif veriyor. Bunun hazzı gerçekten paha biçilemez. Nihayetinde mevzu bahis üretim gerçek manada bizi tatmin edecek şey de buydu. Hayatımızın belli dönemlerinde ne olduğunun önemi yok. Hep bir şeyler ürettik ve güzel bir durumdu. Üretimlerimiz bazen birileriyle etkileşime girdi. Bazen hiç etkileşime girmeden tarih sahnesine karışanlar da oldu. Güzel, her şeye rağmen güzel hissettiriyor. Bu üretim olayı kesinlikle düşünülmesi gereken bir durum. Özellikle bizim toplumumuzda ve sürekli birbirini böyle bir çekemeyen ya da hep birilerinin malında gözü olan zihniyetin ortadan kalkması için kesinlikle bu üretim olayının tekrardan bir gözden geçirilmesi lazım sanırım. İnsanlar bazen korkuyorlar bu YouTube'a girme muhabbetinde. Abi bunu çekiyoruz bu arada, sebebi şey ya, böyle kimseye burada ordinarius profesörlük falan yapmak değil. Sadece hislerimizi paylaşıyoruz ve çok zevk alıyoruz bu işten. Sebebi tam anlamıyla bu ve girmesini istiyoruz yani. İnsanlar girsin, niye girmiyor ki? Yani belki birilerine cesaret olur diye. Çünkü çekiniyor en nihayetinde birileri ve dediğim gibi yani bu işe girmemizin asıl sebeplerinden bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle insanların yapamadıkları şeyleri, daha doğrusu o bastırılmış duygularını dışa vurumunu sergilemek. Tam anlamıyla buydu yani. Ve yapacağız daha. Çok daha üst düzey projelerimiz var, fikirlerimiz var. Bir cümle var. Çok enteresan, işte başarı cezasız kalmaz diye bir cümle var ve ben buna katılmıyorum abi. Sanki öyle bir cümle ki bu. Her başarı cezasız kalmaz. Başarısızlar hiç cezalandırılmıyormuş gibi bir hava var. Ya da hiçbir şey yapmayan, bir üretim yapmayan insan cezalandırılmıyormuş gibi bir hava var. Çok saçma bu hava. Dolayısıyla başarı cezasız kalmıyor diye bir durum yok. Bütün dünyada kimsenin başarısı takdir görmüyor. Öyle bir dünya yok. Yok. Üretim takdir görmek için yapılan bir şey değil. Fayda sağlaması için yapılan bir şey. Yani takdir belki tamam yer yer fayda muhabbetiyle aynı yerde hareket edebilir ama çok da yani insanlar bir şeyleri üretirken hadi bu çok başarılı olsun, biz insanlar tarafından şak şaklanalım falan diye yapan görmedim açıkçası yani. Üretim karşılığında takdir görmek için değil, fayda sağlamak için yapılır. En nihayetinde birçok coğrafyada olduğu gibi burada da aynı şekilde. Mesela Balıkesir'de, ya buna çok üst düzey bir örnek. Balıkesir'de bir lise öğrencisi işte bu Ukrayna'daki Çernobil'de bütün canlıların yok olduğunu görüyorlar ve bütün canlılar radyasyon yemiş ve bir tek hamam böcekleri hayatta kalabilmiş. Sonucunda bunu araştırıyorlar ve hamam böceklerinde Bir madde buluyorlar. Ne olduğuna dair tam bir bilgim yok. Sonuç olarak Balıkesir'de bir lise öğrencisi bu hamam böceğindeki o maddeyi kullanaraktan radyasyon geçirmeyen tişört yaptı abi. Bundan kimin haberi var? Ya da bu çocuk bundan birilerinin haberi olsun ve ben takdir göreyim diye mi yaptı bunu? Tabii ki hayır. Fayda sağlamak için yaptı. Takdir görmek için yapsaydı muhtemelen zaten böyle bir şey takdir görürdü de yani.
Herkesin haberi olur.
Kesin haberi olurdu. Yani yapardı, bunun bir dünya yolu var yani. Oturur gider kendine, çok zor bir şey değil günümüzde. Belki önceden çok zordu bir PR şirketiyle anlaşmak. Muazzam zor bir şeyken ama şimdi öyle bir durum yok yani. Hele ki radyasyon geçirmeyen tişört yapmışsın. Bunun senin ne işine yarar diye düşünenler belki aranızda olabilir. Radyasyon geçirmeyen tişört yapmış. Yani diyebilen olabilir. Abi bu bir şeylerin başlangıcıdır. Yani şu an tek seferde tak diye hadi SpaceX bir roket yapıyoruz. Bu roket şöyle uçacak, böyle bir kaçacak bilmem ne diye girişimde bulunduğunu tek seferde olmadı o iş en nihayetinde ve bir sürü güncelleme geldi. Bir şeylerin başlangıcı olması açısından müthiş bir kıymet bu durum. Ki şüphesiz ki o çocuk da kıymet görecektir. Bu arada şöyle de bir durum var. Güzel tarafı dünya artık global. Dolayısıyla üretim yapan insanların artık globalde de bir şeyler yapabilmesinin önü aşırı derecede açılmaktan ziyade bütün engeller kalkmış vaziyette. Tek engel aslında senin kafanda. Başka hiçbir şey değil abi. Yani biz kendi açımıza nasıl bir üretim yapabiliriz diye düşündük ve böyle bir yol bulduk kendimize. Çok eğleniyoruz da. Mevzu bahisi aslına bakarsan insanın iç huzuru için eğlenmek de bir yerde. Ve bir şekilde bunun o fayda sağlayabildiğini görmek insanı mutlu ediyor. Yani bizi takdir etmen, ho muazzam, harika, devam et, devam et diye bağırmandan ziyade ne demiş şair, gülmek bulaşıcıdır. Dolayısıyla biz güldükçe abi insanlar da gülüyor. Bir şekilde gülmek zorunda kalıyor ve bu bizi mutlu ediyor abi. Çünkü bu memlekette insanlar mutlu olmaya aç bir vaziyette. Bunun çeşitli sebepleri var. Buradan siyasi falan bir mesaj çıkarma gibi bir lüksünüz yok. Öyle bir mesaj çıkarmayın. Çok da takılmayın. Özellikle bu siyasi ve dini muhabbetlerde çok takılmayın. İnsanların ne ürettiğine bak. Bu Anadolu coğrafyası özellikle insanların ne ürettiğine baktığı vakit bence çok farklı bir pozisyona geleceğiz totalde. Yani beni ilgilendirmez ki bana ne, neye inandığını ata tapsa bana ne? Bana hiçbir faydası ya da zararı yok bunun. Yok yani. Benim için ne ürettiği önemli. Üretimden kasıt illa bir madde değil yani. Fikir bile üretmesi bir yerde fayda sağlayacaktır topluma. Ki en önemli şeylerden bir tanesi yani. Dolayısıyla üretim şart diyoruz. Ve biz çok daha güzel şeyler üretebileceğimize inanıyoruz. Bunun için hazırız da, hazır ve nazırız. Toplumsal olaraktan hep bir şeyleri eleştiriyoruz ama hiç çözüm yok. Al baba sana çözüm. Üret. Üretirsen biter abi olay. Bak bu zamana kadar hep karşına gelmiştir. Yok niye bu böyle, yok niye musluktan su akmıyor da, yok niye elektrik kesildi de, yok niye benim ayağım taşa takıldı da diye milyonlarca zibilyonlarca insan vardır. Çünkü biz eleştirmeyi normal insan standardından çok daha fazla seviyede yapan bir milletiz. Gereksiz. Gereksiz çünkü çözüm üretmediğin sürece eleştirinin hiçbir hükmü yok. Ya da eleştirdiğin yerde çözüm üretecek birilerine eleştir ki sen üretemiyorsan öyle böyle bir üretim yap. Çözüm üretebilecek birilerine eleştir ve bu sayede kazan yani.
Evet, şimdi şöyle bir durum var. Mesela Benim bir fikrim var dedim ve sana geldim. Seninle paylaşıyorum bu fikri.
Hı hı.
Sen bana diyorsun ki bunu sen yapamazsın. Bu adam da kendisi psikolojik olarak etkilendiğinden dolayı bu YouTube işinde de işte girsek ne yapacağız, ne çekeceksin dediklerinden dolayı otomatik olarak insan psikolojik olarak etkileniyor yani.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Buna bir çare sence nedir?
Boş atanlar meclisi diyorum ben onlara. Başka hiçbir şey değil. Bu zamana kadar kafası çalışan, daha doğrusu şöyle kafası çalışan derken bazı insanlar vardır zekasına güvenir, tamam mı? Ama hiç bundan bahsetmez. Sen onun konuşmasını ağzından çıkan iki tane cümleyle anlarsın zekasına güvenen bir kişi olduğunu. Bu kadar açık ve net. Yani bir çözümleme yapmak zorunda kalmazsın. Acaba bu adam benim derdime derman olacak mı diye çözümleme yapmak zorunda kalmazsın. İki cümle kurar. Bu şey değil işte. İki tane kitap okuyan adamın kitabın ortasından konuşması değil mevzu bahis. Yani tabiri caizse akıl hocası dediğimiz olay. Bunun çözümü tam anlamıyla o boş atanlar meclisinden uzak durup, çünkü onlar bir şekilde bu sistemde elenecekler. Elenmek zorundalar çünkü her şey çok değişti. Bütün dünya değişti ve bir şekilde onlar da değişecek. Daha doğrusu şöyle, yok olacaklar. Yok olmak zorundalar ve zihniyetleriyle. Şu an içinde bulunmuş olduğumuz ortamda çözüm ne? Bu tip insanlarla kesinlikle münakaşaya girmemek. Ya bazen sen bilirsin demek dünyanın en kudretli şeyidir. Sen bilirsin ya. Ya da şöyle dersin ki evet abi haklısın yani. Bu sen bilirsin ve haklısın cümleleri var ya, hayat kurtarıyor. Bildiğin gibi değil yani. Yani boş atan birini gördüğün zaman kesinlikle kullanacağın kelime bu. Başka alternatifin yok çünkü onunla münakaşaya girmen bile seni yoruyor. Başka bir şey değil. Hem psikolojik olarak yıpratıyor, beynin saçma sapan şeylerle doluyor. Bunun tek çözümü boş atanlar meclisinden uzak durmak. Danışmayın abi. Fikirlerinizden bahsetmeyin. Ya da bahsetmediğiniz halde işin içine girme durumu, burunlarını sokma durumları söz konusuysa yoruma yorum yapmayın. Gerek yok. Açıklama yapma ihtiyacı hissetmeyin. İnandığınız şeyin, ürettiğiniz şeyin kendinizce doğru olduğuna inanıyorsanız kesinlikle kimseye açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Şu durum hariç açıklama konusunda. Sen bir kalem üretiyorsundur ki kalem üretme, kalem tehlikeli bir şey. Terlik üret. Terlik üretiyorsun. Terlik ürettin ve yıllardır terlik üreten bir insan çıktı karşına ve sana dedi ki bak sen bunu böyle yapıyorsun ve ben daha evvelinde bu senin geçtiğin yollardan geçtim. Bunu sana söylemez bu arada. Senin geçtiğin yollardan geçtim demez. O yıllardır terlik üreten adam sana der ki kardeşim bunu böyle yapma. Uğraşmaz seninle. Bunu der. Ama burada senin anlayacağın şey çok daha fazladır. Bu cümlenin altında çok fazla doludur. Daha demin bahsettim ya sana. Dedim ya böyle böyle bazı insanlar vardır. İki cümle kurar ama inanılmaz şeyler oluşur yani. O insanlar işte bu insanlar. Tam anlamıyla. Çünkü o 100 yıllık bir deneyimdir. Adam sana bir dünya cümle kurmuştur. Bunu böyle yapma derken üstelik. O adamın dediğine okey dersin. Ya da sebebini öğrenerekten okey de. Bu daha kudretli de bir şey ayrıca. Senin açından da iyi. Direkt kabul etmektense bunu neden böyle yapman gerektiğinin sebebini öğren. Ki belki başka bir durumlarda sana daha farklı bir şekilde fayda sağlar en azından. Yani en nihayetinde o adamın tecrübesini elde ediyorsun bir anda. Tek kurtuluş yolu bu. Ha diyeceksin ki ulan pezevenk bu bu kadar kolay mı? Bir dünya insan var. Anam babam dahil hepsi alayı karşı yaptığım işlere. Anlık olarak psikolojik çöküntü olabilir. Fakat bu şey gibi bir şey. İlk başta fitness yaparken ufacık gramajlı Dumbbell'ları kaldırıyorsun. Sonra yetmiyor ve daha fazlasını alıyorsun ve yetmiyor ve daha fazlası, daha fazlası derken bakmışsın ki 20-25 kiloluk bir dumbbell kaldırıyorsun. Bunun gibi bir şey. İlk başta belki sana 25 kiloluk bir dumbbell kudretinde, kuvvetinde baskı uyguluyorlar. Kaldıramıyorsun. Ama bil ki yarın o 25 kiloluk dumbbell'ı kaldıracak vaziyete geleceksin. Yani bunu kafanın bir tarafına yazdığın takdirde hiçbir problem kalmıyor. Bu kadar basit. Yani insanları çok takmanın önemi yok. Yani her şeyi geçtim. Hadi al sana bir tavsiye daha. Her şeyi geçtim. İnsanların söylemeleri, insanların o söylemleri, nefretleri, öfkeleri, anlamsız tavırları, her şeyi geçtim. Gerçek manada bu dünyaya bir sefer geliyoruz. Ve artık eski insanlar gibi uzun yaşamak diye bir şey söz konusu değil. Maksimum 70 sene. Hadi bilemedin 80'de. Üstü yok. 80 sene yaşayacağız ve birilerinin bana bir şeyler söylemesi, daha doğrusu birilerinin demeyelim, boş atanlar meclisinden birilerinin bana bir şeyler söylemesi. Ben 80 sene yaşayacağım ya maksimum. Anladın mı? Ona takılacak kadar vaktim yok yani bu hayatta. Gerçek manada vaktim yok. O saçma sapan boş fikirlerine takılacak kadar vaktim yok bu hayatta. Dolayısıyla takmanın bir mantıklı bir tarafı yok. Evet de ya, haklısın ve sen bilirsin. Kurtuluş yolu bu. Bu kadar. Size etrafınızda o boş atanlar meclisinden belki binlerce, belki yüzlerce, belki bir tanesi bile çok tesirli bir şekilde sürekli zekanızı aşağılayan, geri zekalısın sen, malsın, böyle işler yapılır mı, böyle mi üretim yapılır, üretim derken sen çok yanlış anlamışsın diyen belki zibilyon tane, belki bir tane bile insan olabilir. Zekanın çokluğu gerçek manada çok da önemli değil. Özellikle şu dönemde. Onu ne kadar kullanabildiğin önemli. Kullanamadığın bir zeka, bir senarist var ve sürekli senaryolar yazıyor. Belki harika senaryolar yazıyor ve belki inanılmaz hazın doruklarına ulaşıyor. Yani üretim yapıyor en nihayetinde ama kimseyle paylaşmıyor. Hiçbir fayda yok. Dolayısıyla bunun manası yok ki. Zekan var ama kimseyle paylaşmıyorsun bunu. Faydaya dönüştürmüyorsun. Diyeceksin ki şart mı be kardeşim faydaya dönüştürmek? Şart. Mecbursun. Şart çünkü sebebi şu. Yıllardır sen bu memleketi sömürdün. Kadir Köymen diye bir adam var bu memleketin toprakları içerisinde yaşayan. İnanılmaz üretimler yapıyor. Sanat ve bilimi karşı karşı böyle çarpıştırmış. Bir atom bombası etkisi yapmış bildiğin. Estetik olan inanılmaz kamera ekipmanları üretiyor bu adam. Sıradan değil. Belki çok basit kamera hareketleri sağlayacak şeyler. Belki bütün hayatını değiştirmeyecek hareketler ama tasarım harikası şeyler üretiyor bu adam. Çünkü o içindeki sanatsal tarafla o bilimi birleştirmiş. Onun yine YouTube'da da bulabilirsiniz onu. Kesinlikle bulunmalı ve mümkünse Kadir Köymen'i takip edin yani. Şey diyor mesela, sen doğdun doğalı hep bir üretim vardı ve sen sadece tükettin. Gerek bu memleketin içerisinde olan üretimi tükettin, gerek globalde olan üretimi tükettin. Bir şekilde tükettin ve bu memleketteki krizin sebebi sensin diyor. Çünkü hiç üretmedin. Hep tükettin. Bugün artık bunun zamanı diyor, üretmen lazım. Üretmen lazım ki ekonomiyi dengeleyebilesin. En nihayetinde problemi illa siyasi boyutlarda aramanın mantıklı bir tarafı yok. Aciz insanların çözümü bu. Siyasiler şöyle, siyasiler böyle. Ya hepinizin canı cehenneme de geç kenara. Çok büyük bir durum değil ki. Sen nesin ki siyasilerin ne olmasını bekliyorsun?
Süper kahraman mı siyasiler? İlk önce bir devrimi kendinde başlat ki sonrasında bak bakalım adamlar değişiyor mu değişmiyor mu? Değişmezse o zaman sen değiştirirsin. Gücün var çünkü sen değiştirebiliyorsun bir şeyleri. Üretim yapabiliyorsun artık. Bitti. Geldim bu gezegene yıllardır, belki 20 yıldır, belki neyse bizi izleyen insanların sayısını görüyoruz aşağı yukarı. 40 yaşında insan bile var, teşekkür ediyorum ona da. 40 senedir gelmişsin bu memlekete, üretiyorsan sözüm sana değil. Sürekli tüketiyorsun, sürekli tüketiyorsun. E nereye kadar? Ondan sonra çıkıp diyorsun ki ya bu siyasiler şöyle. Ya bir dönüp kendine bak. Bir dönüp kendine bak. Ne ürettin, ne bekliyorsun? Bu videoyu Sunay Akın'ın müthiş cümleleriyle bitirmek istiyorum. Daha doğrusu cümleleriyle bitirebilecek seviyede değilim. Sadece okuduğumu ve anladığımı aktaracağım. O kadar. Daha fazlası değil. İnsan bir kuşa benzer. Bir kanadı bilimi, diğer kanadı da sanatı temsil eder. Bu kuşun iki kanadı da var olduğunda özgürce uçabilir ve istediği yere uçabilir. Fakat bu kuşun kanatları olmadığı vakit bir tavuğa dönüşür ve biliyoruz ki diyor şahsı muhterem, bu tavuğu birileri yemliyor. Birileri sürekli önüne mısırını atıyor. Hiç eksik etmiyor. Birileri sürekli yemler diyor bu tavuğu. Ve üstelik yemlediği yetmiyormuş gibi arkasından da yumurtalarını toplar diyor.
Wow. Beğendin mi kanka videoyu? Wow. Beğendin mi kanka videoyu? Eğer beğendiysen beğen butonu orada. Kanala abone ol. Kanala abone ol. Bildirimleri aç. Gül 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 hep gül. Ya ya görüşürüz. Wow.